Gözlerime bakar mısın benim?
Bakıyorum.
Ha, ne oluyor?
Ne oluyor?
Sende bir şey var.
Ya yok bir şey.
Bak söyleyebildiğin sürece ben her şeye katlanırım ama eğer bana yalan söylersen ya da bir şey saklarsan buna tahammülüm yok, biliyorsun değil mi?
Oh bilmez mi?
Hayret. Nasıl oldu da öyle laf atmadan döndü de gitti bu?
Bilmem.
Onunla mı ilgili? Helal, yavaş.
Özür dilerim.
Niye özür diliyorsun şimdi durup dururken?
Öyle genel. Senin canını sıkacak bir şey yaptıysam genel olarak. Ama bil ki ben